İki iletken telden aynı yönlü akım geçiyorsa bu teller birbirini çeker. Bu kuvvetin büyüklüğü K iki I bir I iki dersek I bir çarpı I iki çarpı L bölü D aralarındaki uzaklık şeklinde verilir. Soruya baktığımızda K'nın L'ye uyguladığı kuvvet F ise aynı yönlü akım geçtiği için K L'yi çekecek. Buna F demiş. F'in büyüklüğü K iki çarpı I çarpı iki I çarpı L bölü D yazarız. M'nin L'ye uyguladığı kuvvete o da aynı yönlü olduğu için çeker. F üssü diyelim. F üssü eşittir K iki çarpı I çarpı sekiz I çarpı L bölü iki D'den F üssünün değeri iki F çıkar. Dolayısıyla L teline etki eden bileşke kuvvetin büyüklüğü F kadardır. Doğru cevap C şıkkıdır.